Oğlum Allah aşkına ya. Kalk gidelim kızım. Vallahi şu durumun beni çok korkutuyor ha.
Niye korkuyorsun anne? Oturuyorum, bir şey yapmıyorum ki.
Çocuğum hiçbir şey yemedin, kahvaltı etmedin. Hastalanacaksın ya.
Yok, hiçbir şey olmaz. Gayet iyiyim.
Kadının da çok derdiydi. Çok derdiydi kadının da.
Ne yapayım? Oğlum var benim o evde. Oğlumun olduğu evin önünde oturuyorum. Kime ne?
Bağırma, bağırma. Bu da çekiyor bu. Ne yapıyor bu, canlı yayın mı? Ne yapıyorsun sen? Canlı yayın mı yapıyorsun?
Çekme istersen.
Kim? Kim hangisi?
Şu var ya şu esmer olan. Ne yapıyorsun çocuğum sen? Ne yapıyorsun? Çekiyor musun? Çekme. Çekme, beni sinirlendirmeyin. Çekme onu.
Ee, bir, bir bakar mısınız? Siz bir gelir misiniz?
Ne yapacağım? Bırak. Ne yapıyorsun?
Röportaj vereceğim.
Oğlum delirdin mi? Kadının akli melekeleri yerinde değil. İyice delirteceksin kadını.
Delirsin. Kafayı yesin istiyorum. Ben bir gelebilir misiniz?
Oylum Dicle'nin yanındayım şu an. Kendisi çağırdı. Bir şey mi söyleyeceksiniz Oylum Hanım?
Evet, ben her şeyi anlatacağım size. Mualla Dicle ile ilgili ne bilmek istiyorsanız anlatacağım.
Eyvah, ne diyor bu be?
Zaten cinliği de hepten üşüttü bu. Vallahi gömleği ters giydirirler, atar arabaya götürürler bunu, görürsün.
Ay ağzından yel alsın İlknur abla. Bir o eksik kaldı zaten, baksana.
Görürsün. Demedi deme. Vallahi bak.
E, ben oğlum Dicleli, Behram Dicleli'nin eşiyim. İçerideki hanımefendi de Mualla Dicleli, yani benim oğlumun, Can'ın babaannesi. Mualla Dicleli benim evladımı iki kez kaçırdı. Şimdi de beni kendi evimden, oğlumun yanından kovdu. Yani kendisini, oğlumu göremiyorum gördüğünüz gibi.
Kapatın şunu.
Affedersiniz hocam, biz ne zırvalıyor diyerekten öyle şey ettiydik.
Bize ne? Size ne? Ne zırvalıyorsa zırvalıyor. İşiniz gücünüz yok mu sizin? Hazır mı yemekler? Nerede yemekler Öznur? Berhan'ın maması nerede İlknur? Deli saçmasıyla uğraşacağınızı işinize gücünüze bakın. Ha, bir daha bu evde oylumun adı anılmayacak. İkinizin de gözünün yaşına bakmam, kapı dışarı ederim. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam.
İyi.
Emredersiniz hocam.
Gördüğünüz gibi. Ee, şöyle yapalım mı? Siz bana tüm sorularınızı sorabilirsiniz. Ben her şeyi yanıtlayacağım. Buyurun siz sorun.
Daha ne kadar oturacaksınız burada Oylum Hanım?
Bilmem. Oğlumu verene kadar. Üç gün, üç ay, üç yıl, üç yüz yıl fark etmez. Mualla Dicleli oğlumu getirene kadar buradayım.
Peki Tolga Bey konusu doğru mu?
Doğru.
Tolga Kaşifoğlu benim eski sevgilim. Kendisinden ayrıldıktan sonra Behram Dicle ile evlendim. Sonra da zaten bir oğlum oldu.
Ama Tolga Bey'in duyguları bitmemiş Oylum Hanım.
Tolga Bey'in eşinizin kuzeniyle tartıştığı videoyu seyrettik sosyal medyada.
Seyrettiniz mi?
Evet.
Hepsini izlediniz mi?
Evet.
Peki benim bir suçum var mı orada?
Yok.
Hayır yok.
Yok. Benim evladımın benim elimden alınmasını gerektirecek benim bir kabahatim var mı sizce?
Hayır yok.
Yok değil mi? Bunların hepsi yayında çıkıyor değil mi? Yok yani sizce? Yok. Sizce yok.
Sizin bir suçunuz yok.
Evet teşekkür ederim sağ olun.
Oylum.
Çocuğum, teyzen Oylum'u evden dışarı attı. Çocuğu da göstermiyor. Ne yapacağız? Biz de burada bekliyoruz böyle.
Haberim var Güzide Hanım. Nazan abla aradı anlattı her şeyi. Oylum. Hadi gel.
Yok. Buradayım ben. Can gelene kadar da buradan kalkmayacağım.
Bak senin yerin burası değil. Senin yerin çocuğunun yanı. O yüzden hadi gel eve.
Almayacak içeri Kahraman.
Hadi gel.
Kim bu adam?
Kahraman Sarpoğlu. Oylum'a aşık olan var ya.
Açın kapıyı.
Gidiyorsun. Girebilirsem evet.
Kararlısın yani.
Can.
Kahraman abi hocanın kesin talimat var, kapıyı açamıyoruz.
Ensar, aç kapıyı.
Kahraman abi.
Ya başlatma talimatını, aç kapıyı. Aç!
Dikkatli ol. Tamam.
Oylum dikkatli ol.
Tamam merak etme, dikkat et anne.
Kapat çocuğum kapat. Girmeyecek başka kimse. Kapat. Kapat. Hadi sen de çekmeyi kes artık yavrum. Hadi evine hadi. Başka işiniz mi yok nedir Allah aşkına? Hadi.
Oğlum çekil.
Kahraman abi.
Çekil.
Hoş gelmişsin Kahraman.
Vallahi pek hoş görmedim teyze ya. Ben yokken gene neler yaptın?
Neler yapmışım? Bak şimdi. Asıl her hatayı yapan, ortalığı karıştıran şu senin yanında getirdiğin.
Teyze.
Ne teyze? Eski sevgilisini önünde arkasında dolandırıyor, sonra teyze.
Ya artık ağzından çıkana bir dikkat et ya.
Sen de kimin yanında duracağına dikkat et.
Ben kimin yanında durduğumun farkındayım.
Ben mağdurun, haklının, doğrunun yanında duruyorum. Ama öyle vicdansızın, yanlış yapanın da sonuna kadar karşısında duruyorum. Sen çok iyi biliyorsun bunu.
Kahraman kendine gel. Kiminle konuştuğunu unutuyorsun.
Ben kendime geldim teyze. Biraz geç oldu ama kendimin farkına vardım. Önce diyordum ki ya kadının acısı büyük, oğlu canıyla boğuşuyor. Ama buraya kadarmış. Şimdi bu kapıdan çıkacaksın ve oğlum bu eve girecek.
O kız bu eve giremez. Kiminle ne halt karıştırdıysa onun yanına gitsin. Bu eve bu kız girmeyecek. Benim çatımın altında bu kıza yer yok.
Bak, sen de çok iyi biliyorsun ki burası oğlumun da evi. Hem birlikte yaşamak istemiyorsan kalkıp gidersin Diyarbakır'a, oturursun kendi evinde. Oylum bu eve girecek.
Ne?
Ya
Kahraman, kendine gel.
diyorum teyze, artık kendimdeyim. Ya hatırladım ben kendimin. Ne olduğumu hatırladım. O yüzden sen de kiminle konuştuğunun farkına var.
Böyle mi olduk şimdi?
Daha bir şey olmadı.
Yazıklar olsun.
Ama böyle yapmaya devam edersen beni mecbur bırakırsın. Tamam. Girebilirsin oğlum.
Geldim. Geldim. Geldim, geldim. Oh. Oh. Bir daha hiç ayrılmayacağız. Hiç ayrılmayacağız. Hiç söz. Söz veriyorum bir daha hiç ayrılmayacağız. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.